Tekkeköy'de bulunan yeni 19 Mayıs Stadyumunda yapılan işitme engellileri yaz olimpiyatları açılış töreninden çıkan vatandaşlar korsan taşımacılığa maruz kaldıklarını iddia etmişlerdi. Biz de Samsun Haber mikrofonu olarak Tekkeköy minibüsçülerinden korsan taşımacılık iddiaları hakkında görüşlerini aldık. Tekkeköy Minibüsleri Kooperatifine bağlı şoförler kendilerinin o akşam kesinlikle korsan taşımacılık yapmadığını ve vatandaşlardan gereğinden fazla ücret almadıklarını söylediler. Evet, olimpiyatların, işitme engelliler olimpiyatların açılışının akşamında dönüşünde korsan dolmuş iddiası oldu Tekkeköy minibüs hattına, Tekkeköy-Samsun minibüs hattına dair. Sonra siz Tekkeköy minibüs şoförleri olarak kendinizin korsan olayına karışmadığını, aynı kendi ücretinizle belirlenen ücrette belirlenen ücrette yolcu taşıdığınızı söylediniz. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz, olayın esasının ne olduğunu bir de sizden dinleyelim.
Biz Tekkeköy Minibüsçüler Kooperatifi olarak ben kendim yönetim kurulu üyesiyim. Bizde böyle bir şey olması kesinlikle yanlıştır. Biz yasal devletin vermiş olduğu fiyatlardan dolayı yolcu taşıyoruz. Bir kişi veya 20 kişi önemli değil. Bu yapılan bir işin kim olduğunu, yapan kişinin kim olduğunu biz kendi tarafımızdan tespit ettik. Yasal işlemlerimize başlayacağız. Ama bu yapılan iş tamamen bir terbiyesizliktir.
Yapanın ismini verelim mi?
Yetkili kişilerin de bu yapan kişinin hakkında ne gerekiyorsa cezai işlemi uygulamasını talep ediyoruz. Ha bir de şu var, bizim yolcularımızdan minibüs geldiği zaman minibüs olarak değerlendirmeyecek. Üzerinde Tekkeköy Samsun yazısı varsa artı plakalarını bakıp öyle binsinler. Yani bizim plakamız ne? 4000, 4000'den başlar. 4001'den işte 58'e kadar bu rakamları gördükleri zaman binsinler. Minibüsü, gelen minibüsü minibüs olarak değerlendirmesinler. Ha bu gelen kişiler ya yanlış minibüse bindiği zaman ya kaçırırlar ya soyarlar. Yani 4000 rakamlı Tekkeköy istikametinde güzergahlar araçlarımız budur yani.
Ve peki şimdi korsana karşı, hani korsan bir araç oldu orada belli. Siz bunun hakkında ne diyorsunuz? Hani sizin olmadığınız kesin. Korsan şoförlük yapanlara iddiasına karşı.
Bu konuda Samsun'da yetkililer biraz zayıf. Korsan bizim güzergahımıza çok. İşte C plaka almış insan taşıyor. İşte C ile alakası olmayan işte A harfi, B harfi gibi minibüslerin de yolculuk taşımacılığı var. Yani sayımız kadarından daha fazla korsanlarımız var. Yani bu yetkililerden bunların takibini alıp men etmelerini istiyoruz.
Siz de korsandan şikayetçisiniz.
Şikayetçiyiz.
Tamam. Başınıza peki bu olimpiyatların haricinde korsan olay, korsan taşımacılık geliyor muydu daha önceden?
Her gün var. Her gün yani Tekkeköy Samsun arasında devamlı var bu korsan.
Biz de aynı abi, biz de yönetim kurulu üyesiyiz minibüs durağında. Başkan yardımcısıyım ama yani biz orada zaten oradaydık ya yönetim kurulu üyesi olarak. O an işte bir an boşlukta bir az bir 5-10 dakika arabasız kalınca arkadaş oradan beri şey yapmış işte 5 lira yolcu falan biri atınca WhatsApp'a, hatta diğer haber kanalları direkt bizim minibüs durağını suçladılar. İşte 5 liraya yolcu taşıyorlar, fırsatçılık falan yapıyorlar. Daha sonra aradık işte bir daha şeyi de düzelttiler haberleri falan.
Öyle yani. Bizle alakası yok.
Sizde durumlar.
Bize zaten bizim belediyeler UKM'nin aldığı karar var. Ücret tarifesi. Ona göre yolcu taşıyoruz.
Peki sizin ücretiniz ne kadar? O gün 5 lira diye korsan almış ama.
Bizim 2.75 tam 2.25 öğrenci.
Konuda daha fazla söylenecek bir söz yok. Bu korsan olayına yani bu işi takip edecek olan kişilerin el atması gerekiyor. Yani burada devletin bize verdiği yetkilerle biz burada taşımacılık yapıyoruz. Yani tutup da biz burada kafamıza göre 5 lira yolcu parası yapamayız. Her şeyin bir prosedürü var, her şeyin bir usulü vardır. Ama o gece işte o karışıklıkta, o arbededen faydalanan şahıs zaten videoda da, video olmasa zaten sıkıntı olacaktı. Videoda kendini belli ediyor. Biz onun kim olduğunu öğrendik ve kendisi bizi aradı zaten. Ya özür diledi. Ya özür dilemekle olacak bir iş değil bu. Yani sen tutup da Kavak ilçesinden gelip de Tekkeköy-Samsun arasında yolcu taşıyıp daha sonra da çıkan haberlerde Tekkeköy-Samsun arası dolmuşçuluk yapan şoförler dediğin zaman bu taş bize geliyor.